Zemzem suyu, kurban kanıyla kutsanmış kuyu geleneğinin İslam öncesi kalıntısı mı? Zemzem suyu, İslam inancında olağanüstü kutsallık atfedilen, Kabe'nin birkaç metre doğusunda yer alan ve hac ile umre ibadetlerinin ayrılmaz bir parçası olan bir kuyudur. Bu suyun kutsiyeti, İslami anlatıya göre İbrahim'in oğlu İsmail'e su arayan Hacer'in duasıyla mucizevi şekilde yerden fışkırdığına inanılan ilahi bir kaynağa dayandırılır. Ancak bu kutsal suya dair inanç ve ritüelin kökeni, İslam öncesi Arap pagan kültürüyle ne ölçüde ilişkili olduğu yönünde tarihsel, antropolojik ve mitolojik bir sorgulama yapılması gerekir. Bu soruya yaklaşırken, hem Zemzem'in İslami anlatılardaki yeri, hem de Antik Yakın Doğu ve Arabistan'daki kutsal kuyu ve kanla kutsama ritüelleri detaylı şekilde ele alınmalıdır. Birinci Zemzem kuyusunun İslami anlatılardaki konumu. İslami geleneklerde Zemzem suyuna dair anlatı şu şekildedir. Hacer, çölün ortasında oğlu İsmail için su ararken 7 kez Safa ve Merve tepeleri arasında koşar. Cebrail, ayak veya kanadıyla yere vurur ve zemzem suyu fışkırır. Bu suyun, şifa verici, günahları arındırıcı ve manevi açıdan kutsal olduğuna inanılır. Hadis kaynaklarında, Peygamber Muhammed'in doğmadan önce göğsünün meleklerce zemzem ile yıkandığı da rivayet edilir. Zemzem suyu, Kur'an'da doğrudan geçmez, bu anlatılar genelde hadis ve siyer kaynaklarına dayanır. Bu durum, bazı araştırmacıların Zemzem'in kutsiyetinin İslam öncesi dönemde oluşmuş olabileceği ihtimali üzerinde durmasına neden olur. İkinci Arap pagan kültüründe kuyuların kutsanması ve kan ritüelleri. İslam öncesi Arabistan'da, özellikle Hicaz bölgesinde, kuyu ve su kaynaklarının kutsanması oldukça yaygındı. Bunun nedenleri arasında, su kaynaklarının azlığı nedeniyle hayati öneme sahip olmaları, doğal oluşumlara kutsiyet atfetme eğilimi, kurban sunuları aracılığıyla tanrılarla iletişim kurma çabası gibi unsurlar yer alır. Nitekim pagan Araplar, kutsal kabul ettikleri bazı kuyuların başında tanrılara kurbanlar keser, bu kanları kuyu ağızlarına, taş dikitlere, betil, kutsal ağaç veya sütunlara sürerek bir tür kanla kutsama ritüeli uygularlardı. Bazı rivayetler, Zemzem kuyusunun İslam'dan önceki dönemlerde de bilindiğini ve önemli törenlerde kullanıldığını, hatta belirli tanrılara adak olarak hayvanların kesildiğini ve bunların kanlarının bu kuyunun civarında akıtıldığını ifade eder. İslam tarihçileri bu dönemi, cahiliye olarak tanımlar, ancak bu uygulamaların izleri tamamen yok olmamıştır, sadece anlamları dönüşüme uğramıştır. Üçüncü Zemzem kuyusunun İslam öncesi kullanımı ve ritüel bağlantıları. Tarihsel kaynaklara ve oryantalist araştırmalara göre, Zemzem kuyusunun İslam'dan önce de var olduğu, hacıların ya da Kabe ziyaretçilerinin bu sudan içtiği bilinmektedir. Kimi rivayetlerde, Zemzem'in Hubal gibi putların önünde sunak olarak kullanıldığına işaret edilir.
Bazı antropologlar, kutsal kuyu artı kurban kanı ikilisinin sadece Arabistan'a özgü olmadığını, Kenaniler, Babilliler, Fenikeliler ve hatta erken dönem Yahudilerde de görüldüğünü belirtir. Pagan Araplar, kurban kanını suyla karıştırarak tanrıların öfkesini dindirecek karışımlar oluşturur ve bu sıvıyı ya içme ya da adak olarak sunma eylemine girişirdi. Bu durum, Zemzem kuyusunun zamanla İbrahimi bir hikayeye bağlanarak, önceki kan ritüellerinin yerini temizlenme ve rahmet sembolizmine bıraktığı görüşünü doğurur. Dördüncü arketipsel ve mitolojik paralellikler, su artı kurban artı arınma. Antik inanç sistemlerinde su ve kan genellikle birbirini tamamlayan iki kutsal sıvı olarak algılanır. Su, hayat verici, temizleyici ve diriltici özelliktedir. Kan, yaşamın özü, tanrılara ulaşma aracı ve kurbanın ruhsal değeri olarak değerlendirilir. Bu ikisinin birleştiği ritüeller, özellikle Mısır'daki Nil'e kurban sunma, Mezopotamya'da tapınaklara giden suların kurban kanıyla karıştırılması, Kenan bölgesinde ilahi kuyulara kan dökülmesi gibi örneklerle karşımıza çıkar. Yani bu anlayış, Orta Doğu'nun ortak dini arketiplerinden biridir. Zemzem'in kutsallığı da bu çerçevede değerlendirildiğinde, İslam'ın bu kadim ritüel yapı taşını alıp, kan unsurunu çıkararak, suya dayalı bir arınma modeli sunduğu söylenebilir. 5. Zemzem'in kutsiyeti, dönüştürülmüş bir pagan ritüeli mi? Tarihsel, arkeolojik ve mitolojik veriler şunları düşündürmektedir. Zemzem kuyusu İslam'dan önce de kutsaldı. Kabe çevresinde kurban kesmek ve kanla kutsamak yaygındı. Paganlar, bu kuyuda kurban kanı akıtarak tanrılara bağlılık sunardı. İslam, bu pratiği reddetti ama kuyuyu ve suyu korudu. Ritüel, anlam bakımından dönüştürüldü, şeklen ise kısmen muhafaza edildi. Bu nedenle Zemzem'in kutsallığı, doğrudan olmasa bile, kanla kutsanmış kuyu, geleneğinin İslamileştirilmiş ve arındırılmış devamı olabilir. Sonuç, Zemzem suyu ve kan ritüelinin tarihsel ilişkisi. Zemzem, İslami anlatıda ilahi bir mucize olarak sunulsa da, tarihsel bağlamda antik çağda yaygın olan kurban kanı ile kutsal mekan ve su kaynaklarının takdis edilmesi geleneğiyle ortak özellikler taşıdığı, Pagan Araplar tarafından da kutsal kabul edildiği ve kanlı ritüellerin burada icra edildiği, İslam'ın bu ritüeli simgesel olarak dönüştürdüğü ve su unsurunu kanın yerine geçirdiği ifade edilebilir. Bu da, İslam'ın yeni bir teolojik sistem inşa ederken mevcut halk ritüellerini tamamen yok etmeden, onları yeniden anlamlandırarak kullandığı fikrini destekler.